Canlı yayınımız başladı. Kim gelecek bakalım.
Anne ne istediydim babamdan?
Anne.
Sepeti göndersin diye.
Telefon. Bir kişi like attı. Kimmiş bakalım. Yiğit mi? Oy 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 yurdişim. Niye buradan açtın? Telefonum bozuldu be Müge. Size selam verdi diyor. Aleyküm selam Mügoşum, nasılsın? Telefonum bak şimdi e, Erol aşağıdan e, Gülçin aradı. Sepet salladı. Dur bakalım eğer bantlı hani şeyle lastiğiyle falan tutturuyorlar. Peketsin de öyle değilse burayı kapatır oradan açarım. Ana kötü olmuş diyor. Evet ya kötü oldu. Ah.
Çıkartma ama bunları.
<laughs> Hadi aç da göreyim bak, görüyor musun? <laughs> Ya şarj, şarjında bir problem oldu artık. Ne olduysa. Ben dedim buradan açayım bugün de. Biz de yeni dışarıdan geldik. Başım çok ağrıyor. Yurdişim ya e, tansiyonum bir bakayım dedim. Dedim diyor. Benim başım da ağrıyor ya. Başta niye ağrıyor? Ha, biraz beklemen gerekiyor. Evet biraz değil. Bugün akşam beklemem gerekiyor bunu. Böylece duracak. Ben de böyle saz çalayım. <laughs> Sen nasılsın Müge? Ya açmasam da olurdu da. Ne bileyim. En azından biraz sohbet ederiz dedim. Bugün Gülüş de evde ya, biraz makineyi ona kilitleyeyim, bulaşık makinesini. Bugün Gülüm de evde. Kafam ağrıyor. Hiç halim yok. Olsun gelirler şimdi diyor. Gelirler. Zaten bir daha geldi. Çatıda bir daha var. Müge var ya, kafamız niye ağrıyor ben sana söyleyeyim mi? Sigaradan. Ben akşama kadar bir paket sigara içiyorum. Bir paket de canlı da içiyorum. Elayım abla adımı oku, okusana diyor. Elayım otuz bir. Merhaba.
Aleyküm selam. Ya bugün akşama kadar yattım diyor. Vallahi ben de diyorum. Sigaradan ağrıyor. Evet. Evet, on beş kişi olduk arkadaşlar. Sigaradan ağrıyor Mügem. Emin ol. Ben eminim. Futbol Edis selam demiş. Aleyküm selam Futbol Edis. Hoş geldin. Öbür kanalımdan açamıyorum. Telefonum çünkü bozuldu. Ustadaydı ve şu anda telefonum böyle sarılı bir şekilde duracak. O biraz iyileşene kadar kafası sarılmış onun. E buradan açalım dedik biz de. Bir şey olmaz. Aynı telefon, aynı canlı. İçi, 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 içi zehirli ne olacak Müge? Bir yerden e, emin ol yani e, bir yerleri arzalıyor. Bizim de kafayı, benim kafamda öyle. Allah'ım akşama kadar yorulmuş o garip, dinlensin biraz. Aynen öyle vallahi yoruldu. Yoruldu. Şalvarının tozunu sevdiğim yoruldu. <clears throat> Bini yorulmuş. Evet, bini yoruldu bak. Ya Müge bizim Ahmet nerede ya? Çok şey diyorum Ahmet'i ya. Nereye gitti? Kayıplara karıştı. Hayret bir şey vallahi. Ahmet abim e, Saime ablam yüzünden gelmiyor. Kesin diyor. Ya o da gelsin, o da gelsin. Almayacak mı Mügeciğim ya? Hani o gidince de gelmiyor. Tahinim ne neyde kalmıştık diyor. Anam benim tahinimi yerim ben. Pekmezimi yerim ben. Ağzının pekmezini yerim ben. Kurban olurum ben buna. Arzucuğum merhaba. Merhaba sultanım. Kızlar telefonum bozuldu. Öbür telefonum bakın. Neyse Arzu da beyaz diyor. <laughs> Telefonum daha yeni ustadan geldi. Böyle yirmi dört saat durması lazımmış. yirmi dört saat duramaz da bir beş altı saat dursun bakalım. Şarj almıyor. Bugün akşama kadar telefonum iptaldi. Sabahtan Yasemin aradı bir. Yasemin'le konuştuk. Azıcık bir şarjı var. Şarj almıyor. Kesinlikle almıyor şarj. Pekmezim öyle diyor. Neyse Arzu da be beyaz diyor.
Bu kanalıma daha yeni geliyorsunuz ya. Yeni geldiğiniz için yeni modlanacaksınız. Soketi e, çabuk bozuluyor ya diyor. Aynen öyle. Hoş geldin pekmezim diyor. Arzu hoş geldin diyor Müge. Tahin Pekmez hoş geldin diyor Müge ablası. Hoş geldin. Hoş buldum. Sen de hoş geldin diyor benim pekmezim. Onun molası yesin onun ağzına. Hoş buldum Müge diyor. Bugün Meltem'ime yazamadım, haber alamadım. Meltem de dedi ki yazıklar olsun abla sana. İnsan bir bir kelime yazmaz mı dedi ya. Bir kelime yazmaz mı? Ne örüyorsun Arzu diyor. Sen de hoş geldin Müge diyor Arzu. Yazamadım çünkü yoktu. Şarjı bitti. Şarj da almıyor. Akşama kadar şarj taktım. Erol ettim bir ustaya götür. Nasıl e, nasıl yani diyor. Şey, e, Meltem ablam var ya, Tahin benim yayına gelen Meltem ablam çocuğu şu anda hasta ya. Bugün hiç e, WhatsApp'tan yazamadım. Nasılsın Meltem'im falan diyemedim. Telefonum bozuk, şarjı yok. Öyle olunca Meltem de dedi ki bugün ablam yazmadı yani. Hani ne yapıyorsun Meltem diye sormadı. İşte dostluk bu kadarmış dedi kendi kendine. Ben günde yazıyordum. Meltem'im nasılsın bebeğim diyordum. Ya ses kaydı atıyordum. Bir haberleşiyorduk. Bugün hiçbir şekilde haberleşemedik. Kızlar yarın akşam e, canım yok. Dimez dimez onla, e, onlara onlar o. Kı, e, neler düşünmüşsün bir e, mesaj ma, mana. <laughs> Başım çatlıyor Arzu ya diyor. Mesajlaşamamaya. Gülüm gülüm benim şarjımı getir anneciğim. Meltem abla seni hiç bırakmaz. O bırakmayacağım bilirim. Bırakmaz bırakmaya da. Nelerde e, savaştı o diyor. <laughs> Kurban olurum ben ona. Gülçin ha gel bir kız diyor. Geçmiş olsun Müge diyor. Gülü de e, kulaklığı takınca duymaz ki. Gülü! Şarjımı getir annem.
Bak Müge ablan ne diyor biliyor musun? Gülo bir gel kız Gülo diyor.
Şu an gelemem ben.
Şu an gelemez Müge ablası çünkü üstü müsait değil. Geçmiş olsun kız Müge abla diyor. Müge erkencisin çok şükür <laughs> seni buldum diyor. Öbür şarj nerede anne? Bir şarj daha vardı ya gülüm.
Bilmiyorum.
Ha, onun kafasını sen almışsın.
Hayır, bunu o sana verdiğimin kafasını almıştım. Çıkartıp sana taktım tekrar.
Hmm. Böyleyken şarjı takabilirim biliyor musun? Çıngan tabii. <laughs> Hala hak etti. Hakikaten neden burada canlı açtın? E, pekmezim, telefonum bozuktu. Bak telefonum ustadaydı bugün. Ustada olunca hiç e, şey edemedim. Şimdi de e, bak yine almadı. Arzu Arzu diyor. Mehmet kardeşime de bir emot. Ha, şey geldi. Mehmet emmi. Ya yemin ediyorum var ya, yemin ediyorum artık çıldıracağım. Kafayı yemek üzereyim yani. Telefonu kaldıracağım, duvara bir vuracağım. Gürdiş Gülçin'e söyle. Onunla Cezayir'de kaşık oyun, oynaması var ya diyor. Ya bu ustalar niye alıyor ki bu parayı? Allah'ın seversen ya. Niye alıyorlar arkadaşım? Niye? Yapamıyorsun yapamıyorum diye yani. Gülçin telefonu bana getirir misin annem? Baban arar mısın? Babanı ara, bana telefonu ver.
Anne, bir sakin olur musun?
Ha. Annem yemin ediyorum çıldıracağım bak.
Ama yapma mesela bunu şu an.
Vallahi billahi.
Ne oldu?
Allah Allah. Almıyor, şarj almıyor.
Tamam bir dur ya. Ne oldu yani? Ne oldu? Bir dur. Allah'ım yarabbim. Durdun mu? Bir taktın mı? Açtın mı telefonu?
Yok almıyor.
Başka şarj aleti var mı evde?
Şu, şuradaki şeyi ver.
Ne? Kabloyu mu?
Burada burada. Ya dört yüz lira beş yüz lira çok basit ya. Alıveriyorlar, ondan sonrası yok. Acar kaplı Arzucuğum.
Şimdi mesela bunu taktığında burada çarpı işareti aha alıyor işte.
Bak böyle dönüyor ama yok yani yok.
Anne aha alıyor, doluyor şu an.
Ver.
Bak şarj olması diyor. Dokunma şimdi, bu telefonu kullanmayacaksın.
Zaten kullanmıyorum.
Tamam, bunu hiç elleme, bunun şarjı da olsun. Yüzde yüz olduktan sonra bunu kullan. Tamam mı?
Tamam. Ya bir de acar telefonu nasıl bozuluyor? Nasıl anlamıyorum ki? Vallahi anlamıyorum ya. Şarj almıyor. Gidiyor beş yüz lira. beş yüz lira çok kolay ya. Benim tel şarj olmuyordu. Yeni kablo aldım. Sorun çözüldü. Yeni kablo, her taraf yeni kablo oldu. <laughs> Yurdanur Erol diyor Tahin'de. Şu anda Erol'u keseceğim ben ya. Yurdişiyim, sakin biraz. Beklesen lastiklerde ya soketi e, bekle biraz diyor. Beklesen de olmamış Arzucu, beklemesen de olmamış Mügeciğim. Maalesef olmamış. Olanı ben bilirim. Benim e, böyle e, telefona şarj aletini taktığın an ortasında yeşil yuvarlak döner. Şarj almaya başladı mıydı? Oy aslan Mehmet Emin diyor. Sen Mehmet Emin'le biraz yazış, sen bana bakma. Mehmet Emin e, senin içi geliyor. Meltem içi geliyor. E, Meltem sordu dünden. Meltem de yok. Ben liseliyim maalesef diyor. Liseli, liseli, e, dar elbiseli. Tahin doğru e, konuşur musun diyor. Tahin benim yeğenim e, Mügoş.
Tahin benim yeğenim ve o liseli. Ne dedim ki şimdi diyor. Anam, onun acının pekmezini yerim ben. Hmm, lise diyor. Halam, çini kimse atamaz burada halam. Yenge derken diyor. Müge, biz insan e, sarrafıyız. Karakterli bir kişiliği var. Onun için e, senin şakal, şakalar bana hiç koymaz diyor. Evet, e, çünkü e, insan olarak sevdi Mehmet emmi seni. Müge Müge diyor, başka bir şey demiyor. E, benden büyüksün ondan dedim diyor. Annem ne bilsin Müge ablası, ne bilsin seni. Sağ ol Mehmet emmi, anlaşıldı olmasan, anlayışlı olmasan hiç yapmam vallahi diyor. <laughs> Mehmet emmi hoşuna bile gitti o. Abla derim, Müge abla bunu e, düz, düzgünce e, istemen yeterli. Anam, kurban olurum ben ona. Kurban olurum ben pekmecimin ağzına. Müge Allah razı olsun diyor Mehmet kardeşim. Dur bakalım buraya kimler? Vallahi e, şakalarınız herkesin hoşuna gidiyor. Evet, kırılıyor millet, kırılıyor. Müge gelecekte cingan tavuğu diyecek diye millet kırılıyor. Bir şey demedim ben. Tahinim ya diyor, bir şey demedim tahinim diyor. At iki üç tane <laughs> cingan tavuğu sabitleyelim be. Ay var ya Müge, kaç senelik denizli horozunu cingan tavuğu yaptın ya, en çok o. Yani bu olacak dedim ve <laughs> tavuk olarak onu kabul ettirdin. Yani benim en çok hoşuma giden e, bu karakter. Ya benim e, çenem durmuyor işte. <laughs> Çenem durmuyor. Bak hele bir de <laughs> yeşil kuyruklu bulmuş da. Ay, ay Müge'm kurban olurum sana. Bu çıngan tavuğu bitti. Bu çıngan tavuğu. Ay Müge. Bunun kuyrukları da yeşil. Önceki tüm kırmızıydı. Biz izleriz diyor. Mehmet kardeşim senin şaka yaptığını, bu şaka olmadığını bilse e, setini kurar tabii ki. Buraya fazla kimse gelmiyor. Hala neden acaba? İşte abone olanlar görüp geliyor. Çıngan tavuğu bu diyor. <laughs> Ay, çıngan tavuğu bu.
Gülüm. Şimdi Nuriye delilendi Nuriye. Gülüm. Anneciğim, e, benim bu kanalın linkini Öznur'a at. Annem buradan canlı yayın açtı dedi, teyzene açsınlar. Hadi kuzum. Müge biliyor musun? O, o renkte tavuğu, horozu çok severim. E, yerim olsa inan bak beslerim diyor. Nuriş, Nuriş abla diyor. Bu kanal Nuriş bilmiyor da hiç kimse bilmiyor benim bu kanalımı. Hani yayınıma gelenler biliyor ama kanalımı bilmiyorlar. Nuriye hani giriyorum ama o YouTube hesabı açmış zannediyor. Ne bilsin? Bilgisayardan tıklayıp bakamayınca. Ne yazmış pekmezim? Halagı e, düğün çok güzeldi. Artık kimse evlenmiyor. İki oynayalım yine diyor. Yarın e, kınaya gideceğiz. Pekmezim. Yarın da emmimin torununun kızı nişanlan şey, kınası oluyor. Geleceğim birazdan diyor. Tamam. Acaba bugün Meltem evde mi? Meltem görse gelir. Müge sana da bana da e, nasip olur inşallah diyor. Şöyle Müge bir istesin. Geç kalma Müge diyor Arzu. Geç kalma Müge, geç kalma. Sakın geç kalma, erken gel. Bir de e, takla güvercini çok severim diyor. Amin diyor. Aslında Mehmet kardeşim sen e, bağındaki evini alabilirsin ama orada yaşamıyor. Onlar da bakım isteyen hayvanlar tabii ki. Bak yengem bile gelmedi. Yengem bile hani buraya e, aklına bile gelmedi. Ah Cemoş'um geldi. Selamlar, hayırlı yayınlar diyor. Teşekkürler Cemoş'um, hoş geldin. Nasılsın Cemom, iyi misin? Sakın geç kalma, erken gel. Aman geç kalma, erken gel diyor Mehmet kardeşim. Cemaliye ablacığım hoş geldin, selamlar diyor. Hoş buldum canım benim. İ- İyiyim, sen nasılsın diyor. Şükürler olsun. Ben de iyiyim. Telefonum bozuldu yine Cemoş. Baksana. Ustadaydı. Yeni geldi daha. Onu da e, yine olmamış, yine olmamış. Şarj almıyor. Çünkü şarjı taktığın ortasında yeşil e, bir daire çiziliyordu. Takıyorum, yok.
Yemin ediyorum almasın var ya, götüreceğim o ustanın kafasına vuracağım. Kaç beş yüz lira aldı bundan ya? Cemaliye Hanım hoş geldiniz diyor. Yaptım yaptım yenge bir daha bozulmaz. Asla bozulmaz. Bir de oradan Erol telefon açıyor. Yenge asla bozulmaz bu bundan sonra diyor. Yapmadan artık bir havyar döküyor. Bir ızıcık kaynaklayıveriyor orayı. Tamam iş bitti hadi. Para alınıyor nasılsa. İnsanlar var ya, insana kalleş kalleş, gerçekten kalleş ya. Nasıl insanlar bilmem. Hoş bulduk Cemaliye ablacığım diyor Arzucuğum. Tahin'im ders yapmaya mı gittin Tahin? Yurdanur Hanım, öteki hesaptan niye açmadın? Herhalde ekrana bakmıyor Mehmet kardeş. Şimdi senin kafana da fırlatacağım şişeyi. Ben hesap alınmadım mıydı çok çıldırıyorum biliyorsunuz. Yani böyle nasıl anlatabilirim sana? Çünkü ekrana bakmıyorsun. Bak telefonum ustadaydı ve telefon daha yeni geldi. Bak görüyorsun haline. Yine de olmamış. Ben burada sabah beri kime bağırıyorum, kime çağırıyorum? Ya sesi kısık duymuyorum tabii ki. O da olabilir. Çatı bire düştü. <laughs> Mehmet kardeşim su şişesini şimdi kafana. Niye e, dondu yazılar?
Böyle de açsam olur mu bilmiyorum. Şimdi öteki e, hesaba bakanlar çok tabii ki. Zaten yorgunum ya ama ne bileyim ne canlısıydı ne hastalığıydı anlamadım gitti vallahi. Burada bu hesap ile şarj oluyor da ondan yine giremiyorsun. Aynı ama e, buradan e, bu telefondan sildim ya o şeyimi. Hattımı. Öyle açılıyor mu bilmiyorum ki. Yurdanur demiş benim pekmezim. Ablacığım diğer kanalda canlı aç diyor. Bu telefondan o hesaptan açılıyor mu? Onu söyleyin bana. Açılır tabii diyor. Tamam o zaman kapatıyorum bunu.